Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft P'ye nasıl mod yüklenebileceğini göstereceğim. İlk olarak şu iki uygulamaya sahip olmanız gerekiyor. Normal Minecraft zaten. Minecraft P gibi. Dediğim gibi Minecraft P. Bir de şurada Minecraft P ustası var. Bu uygulamayı indirmeniz gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bu uygulamayı indirdiğinizde buna giriyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Buna giriyorsunuz. Giriyorsunuz buna. Sonra arkadaşlar bu yüklendiğinde siz yani göstereyim hepsini. Aha böyle şeyler var. Aha böyle haritalar var. Ama haritaları pek tavsiye etmiyorum. Atıyor bazenleri. Ama bizim gireceğimiz yer şu add-onlar. Şimdi arkadaşlar bu popüler mod 1, popüler mod 2, popüler mod 3, popüler mod 4, popüler mod 5 var. Şimdi arkadaşlar buradan istediğiniz bir tane seçiyorsunuz. Arkadaşlar ne olabilir? Ne olabilir, ne olabilir? Ne olabilir, ne olabilir? Bu arada arkadaşlar şu 160 TL yazanlar normal oyun parası ama 5 TL'ye alabiliyorsunuz. Yani bununla şey yapamıyorsunuz. Para kazanamıyorsunuz. Ne versem ya? Ne indirsem diyorum. Hem. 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 Buldum arkadaşlar. Şu Big Cat'si indireceğim. Bir de arkadaşlar ben bunu yükledim. Şu Minecraft oynanan yerinde eklenti yükle yazacak. Bu eklenti yükleye basıyorsunuz ve en sonunda bir reklam çıkıyor. Bu reklamdan sonra da indirmeye başlıyor. Ve sonra Minecraft oyuna çıkıyor. Yeşil oluyor. Ve bu Minecraft oyununa giriyorsunuz. Minecraft'a giriyorsunuz. Yani Minecraft'ta atıyor direkten sizi. Ben bu arada bunu paralı indirmedim. Google'dan indirdim. APK olarak. Beta sürümü. Bir de bir slime adam indirdim. O şeyden. O uygulamadan bir tane adam indirdim. Normal oyunda olmayan bir adam indirdim. Bu açılsın göstereceğim arkadaşlar. Bekleriz. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Daha bekliyoruz. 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 Bekliyoruz.
Bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Arkadaşlar bu açılınca ben size gösteririm. Evet arkadaşlar, yükledi şu an. Bak arkadaşlar, şurada içerik aktarılamadı. Aktarılamadı diyor. Çünkü bende o uygulama olduğu için, yani o mod paketi olduğu için aktarılamadı. Ama sizde kesinlikle aktarılıyor. Olmayanlarda. Şimdi arkadaşlar bu adamımı göstereceğim ama giremedi. Profilime giriyorum. Bak arkadaşlar. Şöyle bir tane adam indirdim ben de. Böyle bir tane adam indirdim. Aha şöyle. Şöyle bir adam indirdim. Şu an bunu kullanıyorum. Bir de arkadaşlar şöyle bir adamlar indirdim mesela. Hepsini ben bunların hepsini o uygulamadan indirdim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunlar modlarla bir alakası yok. Bunlar sadece o uygulamanın şeyleri, karakterleri. Şimdi biz asıl şeyimize geçelim. Oynaya giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle yeni oluştur yazıyorsunuz. Yeni dünya oluştura giriyorsunuz. Açılacak arkadaşlar az sonra. Şimdi arkadaşlar şurada en sonunda bir eklentiler gibi bir şey var. Eklentiler var. Böyle bir paketlerim diye bir şey var. Lan yanlışa girdim. Heh, paketlerim arkadaşlar. Ben de çok fazla indirdiğim için bende bu var. Ve arkadaşlar bizim indirdiğimiz Big Cats yazıyor. Bu. Bunu etkinleştir çıkıyor arkadaşlar altta. Bunu giriyorsunuz. Ve bunda etkin lan tablet biraz uygulamadı arkadaşlar. Etkinleştirdim arkadaşlar şu an. Şu an etkin. Bir de şu etkinleştirilmiş olduğuna şöyle şeye bakıyorsunuz. Emin oluyorsunuz. Etkine giriyorsunuz arkadaşlar. Heh, bak arkadaşlar etkin bir global kaynaklar var. Bir de Big Cats vardır. Şimdi bu dünyayı oluştur diyorsun ve dünya kaynak paketleri kaydediliyor yazıyor. Evet arkadaşlar yüklenecek. Dur arkadaşlar. Siz göreceksiniz. İndirsin bir. Evet arkadaşlar başladık. Evet başlamışız. Evet arkadaşlar bu küçük bir mod paketi. Ondan pek bir şey yok. Şu var arkadaşlar. Leopar, panter, kaplan ve aslan var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunlara güzel bir yerde deneyelim. Hemen şurada deneyelim.
Şurada deneyelim arkadaşlar bunları. Şimdi arkadaşlar bunu buraya koydum. Mesela bu leopar. Bu panter. Çekil. Bu kaplan. Ve bu da tek lan küçük çıktı. Ve bu da aslan arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tek bunlar geliyor. Ben size sadece gösterme amaçlı söyledim. Oradan istediğinizi yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediyseniz, sevdiyseniz, isterseniz like atın, abone olun, bildirimleri de açın arkadaşlar. Ama sevdiyseniz, sizin kendi fikriniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.